Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bu kolonimizle beraberiz. Bunlar garip bir şeyler yapmışlar buraya, böyle pamukları paramparça etmişler. Gördüğünüz gibi çok hızlı çoğalıyorlar. Göstereceğim birazdan içeriği. Bakın gördüğünüz gibi. Pamuğa saldırıyorlar böyle. Kafayı yemişler. Şimdi içini göstereyim. Evet, şimdi nasıl gösterebilirim diye bakıyorum. Çok fazla gözükmüyor. Durun bir bak, bir dakika. Şöyle netliğini ayarlayalım. Gördüğünüz gibi çok hızlı çoğalıyorlar. Şu an kraliçe içeri girdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda ben 2, 4, 6, 8, şurada da var 9, parmağım çıktı kamerada. 10-11 tane işçisi var gibi gözüküyor. Ben hala nasıl göstereceğim diye düşünüyorum. Pamuğu delik deşik etmişler yani. Gerçekten çok şaşırdım ben. Şöyle. Hiç de düzgün. Şu anda kafayı yediler. Kraliçe nereye gitti be? Deldikçe deliyor gerizekalılar. İnşallah şuradan suya ulaşmazlar. Yani şurada küçücük bir pamuk var. Deldikçe deliyorlar. Daha çok delerlerse yani çok kötü şeyler olabilir. Evet, burada kimse kalmadı herhalde. Aynen. Hepsi buraya saklandı. Çünkü streslendiler. Evet, bu da kısa bir video olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şuradan şu oyunu açayım. Kendinize iyi bakın işte öyle. Şimdi de son oyuncuya gireceğim. İsterseniz siz de yükleyip girebilirsiniz. Survival Titanium oynuyorum. Hadi sağlıcakla kalın.